Şöyle bir düşünün, büyük babanızın o savaş yıllarındaki korkusu, içinize işleyen o korku. Annenizin belki hiç dile getirmediği ama hep taşıdığı o endişeler. Babanızın içine attığı, yutkunduğu o öfke. Bunlar sadece geçmişte kalmış hikayeler mi sizce? Yoksa farkında bile olmadan ta hücrelerimizin derinliklerinde, DNA'mızın o kıvrımlarında fısıldamaya devam mı ediyorlar? İşte bugünkü derinlemesine sohbetimiz tam da bu soruyu kurcalıyor. Epigenetik miras. Yani atalarımızın yaşadığı şeyler, özellikle de o zor zamanlar, travmalar. Bunların bizim bugünkü biyolojimizde bıraktığı o görünmez izler. Elimizde gerçekten ufuk açıcı bir metin var bu konuda. Amacımız ne peki? Şunu anlamak, atalarımızın deneyimleri, özellikle de o zorlu olanlar, bizim biyolojimizi nasıl etkileyebilir? Hücrelerimize, genlerimize doğru bir yolculuk yapacağız adeta.
Tamam, o zaman başlayalım. Şimdi yıllarca bize hep şey dendi. DNA sabittir, doğuştan gelir, değişmez. Hani kaderimiz gibi bir şey.
Ama şimdi duyuyoruz ki özellikle travmalar falan bu DNA'yı ya da en azından okunma şeklini etkileyebiliyormuş. Bu nasıl mümkün olabilir? DNA dediğimiz şey böyle sabit bir kitap değil miydi?
Bu harika bir soru çünkü bilim dünyası gerçekten uzun yıllar böyle düşündü. Yani hakim görüş şuydu, DNA evet sabittir. Genetik mirasımız döllenme anında kilitlenir ve hayatta başımıza ne gelirse gelsin bu temel kodu değiştirmez. İşte göz rengimiz, kan grubumuz gibi şeyler geçer ama annenin korkusu, babanın yaşadığı kıtlık, bunların biyolojik bir iz bırakıp sonraki nesle geçmeyeceği düşünülüyordu. Fakat 2000'lerin başından itibaren epigenetik alanı geldi ve bu anlayışı bayağı bir sarstı, bir devrim yarattı diyebiliriz. Şöyle bir benzetme yapayım isterseniz. DNA'mız dev bir kütüphane gibi, içinde tüm potansiyelimiz yazılı. Epigenetik ise bu kütüphanedeki hangi kitapların okunacağını, hangilerinin altının çizileceğini, hangilerinin görmezden gelineceğini belirleyen bir tür talimatlar dizisi. Kullanım kılavuzu gibi yani. İşte bu nasıl okunacak meselesi, yani gen ifadesinin düzenlenmesi, atalarımızın deneyimlerinin bize nasıl ulaşabildiğini anlamamızda anahtar rol oynadı. Mekanizması da oldukça ilginç aslında. Kimyasal süreçler var işin içinde. En bilinenleri DNA metilasyonu ve histon modifikasyonları. Çok tekniğe girmeyeyim ama metilasyon dediğimiz şey, DNA'ya küçük kimyasal etiketler ekleyerek bazı genleri susturuyor, kilitliyor adeta. Histon modifikasyonları da DNA'nın paketlendiği proteinleri etkileyip okunabilirliğini ayarlıyor.
Travma, stres, kıtlık gibi güçlü deneyimler işte bu etiketlerin yerini, sayısını değiştirebiliyor. Şuna dikkat, genetik kodun kendisi, o harfler yani aynı kalıyor. Ama o harflerin oluşturduğu kelimelerden hangisi okunacak, hangisi okunmayacak bu değişiyor.
Yani kitabın harfleri aynı ama bazı kelimelerin üstü çiziliyor ya da fosforlu kalemle işaretleniyor gibi.
Aynen öyle, çok güzel bir benzetme. Ve işin en çarpıcı kısmı ne biliyor musunuz? Araştırmalar gösteriyor ki bu epigenetik işaretler, bu okuma notları bazen sperm ve yumurta hücreleriyle bir sonraki nesle yani çocuklara hatta torunlara aktarılabiliyor.
İnanılmaz. Bu fikir yani sadece teorik bir şey mi yoksa gerçekten kanıtlanmış bir durum mu? Elimizdeki kaynakta da önemli araştırmalar var sanırım, değil mi? Yani laboratuvarda falan gözlemleniyor mu bu?
Kesinlikle. Sadece bir metafor değil. Yani 2025 yılına geldiğimizde bu konuda biriken kanıtlar gerçekten çok güçlü. Harvard, Cambridge gibi büyük üniversitelerden Nature, Science gibi en iyi dergilerde çıkan yüzlerce çalışma var. Bu nesiller arası etkinin varlığını gösteriyorlar. Mesela kaynakta da adı geçen Mulligan ve ekibinin 2025 tarihli çalışması var. Çok çarpıcı. Suriye'deki savaştan kaçan, yoğun şiddet görmüş mülteci ailelerle yapılmış.
Hı hı.
Üç kuşağı incelemişler. Anneanne, babaanne, anne baba ve çocuk. Ve ne bulmuşlar biliyor musunuz? Stres tepkisini düzenleyen çok önemli genlerde, mesela kortizol reseptör geninde, DNA metilasyonunda belirgin farklar saptamışlar. Şiddete maruz kalan kuşakta gen ifadesi değişmiş ve bu değişiklik sonrakilere de yansımış.
Bir dakika. Yani bu şu demek mi? Benim büyükannemin yaşadığı o savaş travması onun stresle başa çıkma genlerinin okunma biçimini değiştirmiş olabilir. Ve bu epigenetik iz benim bugün strese nasıl tepki verdiğimi, kaygı düzeyimi falan etkiliyor olabilir mi? Bu çok sarsıcı bir bağlantı.
Tam olarak öyle. Potansiyel olarak evet. Tabii ki bu birebir hani o yaşadı, sen de bunu yaşayacaksın gibi bir şey değil. Pek çok başka faktör de var işin içinde. Ama etkinin ne kadar derin ve nesiller arası olabileceğini gösteriyor bu tür çalışmalar. Belki de ilk önemli çıkarımımız bu olabilir. Travma sadece psikolojik bir yara değil, aynı zamanda biyolojik bir imza. Ve bu imzanın yankıları bizden sonraki nesillerde bile duyulabiliyor.
Peki tamam, bu imzalar var diyelim. Ama kalıcı mı bunlar? Yani bu bizim kaderimiz mi? Büyükannemin travmasının izini taşıyorsam hep böyle mi olacak? Kaynakta terapinin etkisinden falan da bahsediliyordu sanki. Orada bir umut ışığı var mı?
İşte bu en kritik sorulardan biri. Ve çok şükür ki cevap hayır, kader değil.
Epigenetiğin belki de en umut verici tarafı bu. Değişken olması. Kaynakta da bahsi geçen, mesela The British Journal of Psychiatry'de 2025'te yayımlanan Geisler Salomon ve Zilcha Mano'nun derlemesi gibi çalışmalar tam da bunu inceliyor. Psikoterapinin, özellikle travma odaklı terapilerin, bu epigenetik işaretleri değiştirme, hatta belki tersine çevirme potansiyeli olduğunu gösteren bulgular giderek artıyor. Yani terapi sadece düşüncelerimizi, davranışlarımızı değiştirmiyor, aynı zamanda moleküler düzeyde o metilasyon etiketlerini falan etkileyerek gen ifadesini yeniden düzenleyebiliyor. Biyolojik bir onarım süreci başlatabiliyor adeta. Travmanın bıraktığı o kimyasal yaraları iyileştirebiliyor gibi düşünebiliriz.
Tet atma ihtimali. Vay canına. Peki başka somut kanıtlar var mı bu nesiller arası etkinin gücüne dair? Sanırım kaynakta bir de İsveç'teki Överkalix çalışması vardı, değil mi? O neyi gösteriyordu?
Evet, Överkalix çalışması bu alanın klasiklerinden, çok etkileyici bir çalışma. 19. yüzyıl sonu, 20. yüzyıl başı İsveç'te Överkalix diye izole bir bölgede yapılmış. Eski hasat ve kilise kayıtlarını kullanmışlar. Şunu incelemişler. Belli dönemlerde yaşanan kıtlık ya da tam tersi bolluk zamanları o dönemde ergenlik öncesi çağda olan erkeklerin torunlarının sağlığını nasıl etkilemiş? İki kuşak sonrasını yani.
İki kuşak sonra. Evet.
Bulgular şaşırtıcı. Mesela büyük babası ergenlik öncesinde bolluk yaşamış erkek torunlarda diyabet ve kalp hastalıklarından ölüm riski belirgin şekilde yüksek bulunmuş. Tersine kıtlık yaşamış büyük babaların torunlarında ise bazı hastalıklara karşı bir koruyuculuk gözlenmiş. Bu çalışma şeyi çok net gösterdi. Sadece psikolojik travmalar değil, beslenme gibi temel çevresel faktörler bile epigenetik yoluyla nesiller boyu süren biyolojik etkiler bırakabiliyor.
İşte o biyolojik yankı tabiri sanırım tam da bunu anlatıyor kaynakta geçen. Atalarımızın açlığının, tokluğunun, korkusunun bizdeki yankısı. Peki bu yankı hep kötü mü olmak zorunda? Yani miras hep hastalık riski, korku, endişe mi?
Çok güzel bir soru bu ve kaynak metin de buraya özellikle dikkat çekiyor. Hayır, illa olumsuz olmak zorunda değil. İşin ilginç ve umut veren başka bir tarafı da var. Epigenetik direnç kavramı. Yani travmaya maruz kalmak bazen hani paradoksal gibi ama sonraki nesillere bir tür dayanıklılık, bir başa çıkma becerisi de aktarabiliyor.
Direnç mi? Nasıl yani?
Şöyle ki mesela Egyptian Journal of Medical Human Genetics'te 2025'te yayınlanan Edisuki ve arkadaşlarının çalışması var. Mısır'da travmaya maruz kalmış gruplarda bunu araştırmışlar.
Bulguları şunu düşündürüyor: bazı bireylerin gen ifadelerindeki değişiklikler onları gelecekteki streslere karşı daha hazırlıklı hale getirebiliyor. Sanki travma epigenetik olarak bir tür aşı etkisi yaratmış gibi. Yani atalarının yaşadığı zorluklar DNA'larındaki okuma notlarını öyle bir değiştirmiş olabilir ki bu değişiklik torunlarına stresle daha iyi başa çıkma veya zorluklardan daha çabuk toparlanma yeteneği kazandırmış olabilir.
Bu inanılmaz derecede ilginç. Yani travma sadece yara değil, potansiyel bir zırh da bırakabiliyor miras olarak. Peki bu durum psikolojiyle nasıl bağlanıyor? Hep konuşulan o kuşaklar arası travma aktarımı, aile dizimi falan. Bunlar artık daha somut bir temele mi oturmuş oluyor?
Kesinlikle öyle. Artık aile terapistleri, psikologlar, psikiyatristler bu kuşaklar arası travma aktarımını sadece hikayeler, davranış kalıpları ya da aile dinamikleri üzerinden değil, bu somut biyolojik mekanizmalar ışığında da değerlendiriyorlar. Senin en başta sorduğun o can alıcı soru. Anneannemin korkusu benim kaygım olabilir mi? Bu soru artık sadece felsefi ya da duygusal bir soru değil. Potansiyel olarak laboratuvarda belli genlerdeki metilasyon desenlerine bakılarak izi sürülebilecek biyolojik bir temeli olabilecek bir soru haline geldi. Bu da hem kendimizi hem aile köklerimizi anlama şeklimizi kökten değiştirme potansiyeli taşıyor.
Madem bu kadar somut bir temel var, bu bilgiler pratikte nasıl kullanılıyor ya da kullanılabilir? Yani tamam anladık, atalarımızın izlerini taşıyoruz, iyi veya kötü olabilir. Bununla ne yapacağız? Kaynakta epigenetik terapi gibi bir şey geçiyordu. O ne demek tam olarak? Geleceğin terapisi bu mu acaba?
İşte burası işin en heyecanlı ve hızla gelişen kısmı. Bilim insanları ve klinisyenler bu bilgileri kullanarak daha kişiye özel, daha etkili tedaviler geliştirmeye çalışıyorlar. Özellikle TSSB, yani travma sonrası stres bozukluğu, depresyon, anksiyete gibi durumlarda. Kişinin tedaviye başlamadan önce epigenetik profiline bakılması, yani hangi genlerin ifadesinin stresten nasıl etkilendiğinin anlaşılması, bu gelecekte mümkün olabilir. Bu sayede hani herkese aynı tedavi yerine bireyin kendi biyolojik imzasına göre ayarlanmış, daha hedefe yönelik ilaçlar veya terapiler tasarlanabilir. Kaynakta da değinildiği gibi bu bir tür biyolojik soy terapisi ya da epigenetik temelli hassas psikoterapi fikrini getiriyor gündeme. Cambridge Üniversitesi'nden 2025 tarihli yeni bir makale mesela, bu bulguların klinik psikoterapiye nasıl entegre edilebileceğine dair somut yollar öneriyor.
Bu gerçekten ufuk açıcı. Yani gelecekte terapiste gittiğimizde sadece bizim anlattıklarımıza değil, belki kanımızdaki epigenetik izlere de bakıp bizden önceki kuşakların biyolojik yankılarını da hesaba katan bir yaklaşım mı olacak? Bu düşünce biraz Ürkütücü de olabilir. Hani kaçınılmaz bir kader gibi, dedem travma yaşadı, bende de anksiyete olacak gibi.
Çok haklı bir endişe bu ve bu ayrımı çok net yapmak lazım. Epigenetik kesinlikle bir kadercilik değil, tam tersi. Epigenetiğin en güçlü mesajı bu zaten. Epigenetik izler dinamiktir, değiştirilebilir. DNA'mıza kazınmış, silinmez yazılar değil bunlar. Kaynaktaki o harika benzetmeyi tekrar edeyim. Epigenetik izler değişebilir. DNA'ya yazılmış gibi görünen şey aslında silinebilir mürekkeple yazılmıştır. Bu müthiş bir şey. Bu bize hem bir etki gücü veriyor hem de bir sorumluluk. Geçmişin izlerini taşıyor olabiliriz, evet. Ama o izlerin bizim şimdiki hayatımızı ve geleceğimizi nasıl etkileyeceği konusunda söz sahibiyiz.
Silinebilir mürekkep. Bu metafor gerçekten çok güçlü, evet, umut verici. Peki bu mürekkebi ne silebilir? O izleri değiştiren şeyler ne? Hayatımızda neyi değiştirirsek bu mirası olumlu etkileyebiliriz? Kaynakta bazı yöntemler vardı sanırım.
Evet ve bunlar aslında çoğumuzun bildiği genel sağlığımız için önerilen şeyler. Ama artık bunların potansiyel moleküler etkilerini de anlıyoruz. Meditasyon, mindfulness egzersizleri mesela. Stresi azalttığı ve bazı gen ifadelerini olumlu etkilediği gösteriliyor. Güçlü sosyal destek ağları, güvenli sevgi dolu ilişkiler, aidiyet hissi, bunlar hep koruyucu etki gösteriyor. Düzenli fiziksel egzersizin sadece kaslarımıza değil, gen ifadelerimize de iyi geldiğine dair kanıtlar var. Ve tabii ki başta konuştuğumuz gibi etkili psikoterapi yöntemleri. Travmanın izlerini hem psikolojik hem de potansiyel olarak biyolojik düzeyde onarmaya yardım edebiliyor. Uyku, beslenme gibi temel yaşam tarzı faktörlerinin de rolü olduğu düşünülüyor. Yani bunlar sadece iyi hissettiren şeyler değil, potansiyel epigenetik şifalar olarak da görülebilir.
O zaman bir an duralım ve şöyle hayal edelim mi? Bir laboratuvardasınız, önünüzde kendi DNA'nızın modeli duruyor. O meşhur sarmal yapı. Ona dokunduğunuzu düşünün. Her bir kıvrımında, belki hiç tanımadığınız ama kanını taşıdığınız atalarınızın nefesini duyuyorsunuz sanki. Hikayelerini hissediyorsunuz. Ben yaşadım, sevdim, korktum, direndim. Ve sen benim hikayemin bir parçasını taşıyorsun. Bu düşünce ilk başta bir ağırlık verebilir, evet. Ama epigenetiğin bize fısıldadığı asıl mesaj belki de şu. O hikayenin nasıl devam edeceğine, hangi kısımların öne çıkacağına, hangi yeni notaların ekleneceğine sen karar verebilirsin. Geçmiş seni şekillendirmiş olabilir ama geleceğini belirlemez. Senin bugünkü adımların, seçimlerin, kurduğun bağlar, iyileşme çaban, hatta düşünce şeklin bile DNA'nın o sessiz melodisini, o epigenetik notaları yeniden düzenleyebilir.
Geçmişin fısıltılarını duyup ders alabilirsin ama kendi şarkını sen bestelersin. Bu, biyolojinin bize sunduğu inanılmaz bir özgürlük alanı aslında.
Kesinlikle katılıyorum. Bu yüzden epigenetik sadece biyoloji ya da tıp alanında bir devrim değil, aynı zamanda felsefi bir sorgulamayı da getiriyor. Ben kimim sorusunun yanıtı artık sadece kendi bireysel deneyimlerimiz ve genetik kodumuzla sınırlı değil sanki. DNA'mız farkında olsak da olmasak da nesiller boyu aktarılan bir tür şey, ailesel hatta kolektif bir hafıza arşivi gibi işliyor. İçinde sadece bizim notalarımız değil, bizden öncekilerin de titreşimleri, yankıları var. Bu kendimize ve birbirimize bağlılığımıza dair çok daha derin bir anlayış sunuyor bence. Bu bağlamda travma ve epigenetik kalıtım alanının öncülerinden Rachel Yehuda'nın 2024'teki bir sözü çok anlamlı geliyor bana. Travma, kalıtımın sadece karanlık yüzü değildir, aynı zamanda dayanıklılığın da taşıyıcısıdır.
Çok ilginç, dayanıklılığın taşıyıcısı.
Evet, müthiş bir bakış açısı değil mi? Yani atalarımızdan bize sadece yaralar, korkular miras kalmıyor. Aynı zamanda o zorluklarla başa çıkarken geliştirdikleri o inanılmaz direnç mekanizmaları, mücadele gücü, hayata tutunma becerisi de epigenetik yollarla bize aktarılıyor olabilir. Belki de o bahsettiğimiz epigenetik direnç tam da budur. Özetle atalarımızın yaşadıklarını, acılarını anlamaya çalışmak sadece geçmişe bakıp üzülmek değil, tam tersine bu anlayış bize kendi içimizdeki potansiyeli keşfetme ve geleceği daha bilinçli kurma gücü verebilir. Belki de miras dediğimiz şey sırtımızdaki bir yük değil de içinde hem zorlukları hem de onları aşma potansiyelini barındıran karmaşık bir armağandır. DNA'mız gerçekten yaşayan bir hikaye anlatıyor ve belki de şimdi o hikayeyi kendi seçimlerimizle, bilgeliğimizle yeniden yazma zamanıdır.
Gerçekten müthiş bir bakış açısı bu. Bugün atalarımızın deneyimlerinin, özellikle o zorlu olanların DNA'mızın okunma şeklini değiştirip biyolojimizde biyolojik yankılar bırakabildiğini konuştuk. Bunun sadece psikolojik değil, moleküler bir gerçeklik olduğunu gördük. Overkailix'ten Suriyeli mültecilere uzanan araştırmalarla bu etkinin ne kadar güçlü olabileceğini fark ettik. Ama en önemlisi şu, bu izler kader değil, epigenetik mekanizmaların o dinamik yapısı sayesinde yaşam tarzımızla, seçimlerimizle, kurduğumuz sağlıklı ilişkilerle, terapötik destekle bu yankıları etkileyebiliriz, dönüştürebiliriz. O silinebilir mürekkep metaforu aklımızda kalsın.
Ve Belki de son bir soruyla bitirelim üzerinde düşünmeniz için. Bu biyolojik yankıları anlamak, yani atalarımızdan bize potansiyel olarak geçen bu hassasiyetleri veya eğilimleri fark etmek, bize bir çaresizlik veya suçluluk duygusu vermek yerine tam tersine kendi içimizdeki ve ailemizdeki o gizli kalmış dayanıklılık kaynaklarını, o epigenetik direnci keşfetmek için bir anahtar olabilir mi? Kendi kişisel hikayenizi, ailenizden duyduklarınızı ve kendi içsel deneyimlerinizi bu yeni bilgiyle, bu epigenetik mercekle tekrar okuduğunuzda karşınıza ne gibi yeni anlamlar çıkar? Bu, belki de kendimizle ve köklerimizle olan ilişkimizi daha şefkatli bir yerden yeniden kurmak için bambaşka bir kapı aralayabilir.